Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün havalimanında polis görevlisi olacağız.
And spend the time on I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices.
Yani arkadaşlar havalimanında kaçak falan girmeye çalışanlar falan olmuş aranızda. Ya Allah'ım ya. Yani ben burada polis varken hiç kaçak, hırsız, böyle suçlu birisi girebilir mi içeri? Tabii ki giremez. <laughs> Hala videoyu beğenmeyen ve kanalıma abone olmayan var mı? Arkadaşlar sizin için polis oldum. Bir polis olmadığım kalmıştı, polis de oldum. Artık videoyu bir beğenirsiniz. Bir de abone olursunuz. <laughs> Hemen başlayalım. Karakterini seçiyor arkadaşlar. Tabii ki de erkek olan karakteri seçiyorum ve başlıyoruz. Gerçekten heyecanlıyım, meraklıyım da daha doğrusu. Her zaman polis olmak istemiştim ya. Merhaba, adım Tim Cruise diyor. Pasaportunu verdiler bana ve adı Tim Cruise değil. Evet, şüpheli. Oğlum senin adın Hank Gonzalez'miş. Tutuklayın lan bunu. Götürün bunu, götürün, hadi görüşürüz. <laughs> Çok güzelmiş lan. Hey, adım Jackson More diyor. Evet, Jackson More'ymiş, tamam. Geç kankam, sen doğru söyledin. Oğlum oyun çok güzel. Evet, adım Mary Johnson diyor fakat adın Ivana Tinkle kanka. Niye böyle yapıyorsun? Pasaportta yanlış yazıyor. Oğlum şunu tutuklayın kanka. Bu muhtemelen suçlu ve havalimanına girmeye çalışıyor. Tutuklayın şunu kankam. Hadi görüşürüz bro. Bitti mi? <laughs> Oo, bütün müşterileri hallettik arkadaşlar. Çok iyi. Oo, daha devamı var. Bir de burası var. Bu da tarayacağız insanın üstünü. Oha. La adamın cebinde silah var ya. Oğlum senin buranda neden silah var acaba? Silah bulduk. Bir dakika, şuralarında bir şey daha var. O ne la? Bıçak mı? Muz mu? Allah aşkına muzun ne işi var la orada? Burada da oyuncak ördek <laughs> oyuncak ördek var. Kanka bu silah ne Allah istersen he? Seni bir, ben bir tutuklayayım kankam. Vallahi kusura bakma kardeşim. Hadi yürü git. Evet, bakıyoruz abimize. Evet abi de hiçbir şey yok. Abi yürü git kankam. Sende hiçbir şey yok. Sen adamın dibisin. Sen insan gibi uçak uçağa binmek isteyen bir tane abisin. Teşekkür ederim abicim. Oo abla da bu ne, bilgisayar saklamış abla. Ablacığım maalesef üstünü aramak zorundayım ablacığım ve bu, bu ne la, kitap var la. Abla bir de muz çıktı cebinden. Abla niye cebine muz koyuyorsun? Bunu çantana koysana abla ya. Bak kitapta da bir şey. Tamam sıkıntı yok abla, sen silah falan taşımıyorsun ablacığım, geçebilirsin. Sıkıntı yok abla, hadi geç. Ama bunları cebine koymak yerine çantana koy bir dahaki sefere. <laughs> Ve bunu da hallettik. Oğlum mükemmeliz ya. Yine harika polisliğimi konuşturuyorum ya. Oha, sorguya çekiyoruz bir de. Neden buradayım diyor. Çünkü üstünde bir tabanca vardı. Evet, üzerinde bir tabancayla bulundu arkadaşlar. Tamam, ben bu çocuğu hatırladım. Sakin ol, bu sadece bir hatıra diyor. Eee, ama hatıraysa hmm, dedenden kalma olabilir de bir insana dedesinde niye silah kalır ki ya? Ama bu yasal dışı kankam yani, kusura bakma ya. ya. Tamam ağlama la, ağlama la. Buna çok paramı ödedim. Hani hatıraydı lan, ne parası? Hapsi boylayacak kanka sen. Sen bana hem yalan söylüyorsun hatıra diye. La artist yapma lan, yürü git lan içeriye hapse, hadi görüşürüz. <laughs> Ve çocuğu hapse göndermeyi başarttık. Çok iyiydi ya. Evet, sıradaki müşterilerden devam ediyoruz. Ne var ne yok. Ben Barbara Mitchell ve kırk yedi yaşındayım diyor. Oha, bir de yaş geldi artık. Barbara Mitchell kırk yedi yaşında. Tamam, yanlış bir şey yok sanırım. Tamam ablacığım, sen Geçebilirsin abla, sıkıntı yok. Selam, hayvanların dilinden anlarım. Adım Peti Humper. Memleketim otuz sekiz. Memleketim otuz sekiz derken abla senin yaşın otuz sekiz, memleketin değil. Bu ne? Bunu tutuklayın kanka. Aa, onaylaya bastım yanlışlıkla. Kanka ya. Allah kahretmesin. Aa, Mia Jones otuz iki yaşındayım diyor. Abla sen otuz iki yaşında falan değilsin. Sen altmış yaşındasın abla ya. Tutukla şunu. Allah ses. <laughs> Lan ne yapıyorsunuz? <laughs> Teyzenin üstüne atladılar. Oğlum ya bir tane valla kaçak geçti gitti. Memleketim otuz sekiz dedi ve gitti ya. Valla memleketi otuz sekiz olan birisi geçti gitti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Oğlum yanlışlıkla onaylaya tıkladım. Valla çok üzüldüm şu an ya. O kesin suçluydu ya. Bir dakika, bunların buraya geliyor galiba. O suçlu olan da buraya geliyordur umarım. Oha oha, bu ne? Kılıç ver. Lan ne yapıyorsun? Allah kahretmesin. Arkadaşlar güvenliği mi göndereceğiz? La oğlum gitti adam la. Allah'ım ya. Ne yapacağımızı bilmiyordum ya. Bu ne o abla, senin üstünde niye yarasalar var? Yarasa var la ablanın üstünde. Abla burada bu ne ya abla? Allah seversen. Abla yılan var bir de abla sırtında. Bu ne abla? Hayvanlarla çok iyi anlaşırım dediğin abla sen miydin la? Abla kusura bakma da bunları uçağa sokamazsın yani yani. Hiç kusura bakma abla, seni tutuklamak zorundayım. Vallahi bir daha da iki tane kaçak gitti gitti ya. İki kişi gitti ya. Bir dakika kanka, senin cebinde bir şey var. Bir saniye kankacığım, senin cebinde bir şey var. Ne lan bu? Bomba mı lan bu, ne bu? Fotoğraf makinesi lan. La oğlum yürü git lan, manyak mısın nesin ya? Fotoğraf makinesi niye cebine koyuyorsun oğlum, çantan yok senin ya. Evet bir abla daha geldi. Oğlum niye herkesin üstüne bir şey çıkıyor, ben delireceğim ya. Abla ne var senin üstünde? Çikolata mı lan o? Ablanın üstünde çikolata var, arkasında da tablet var. Abla delirdin mi abla? Tipe bir bak. <laughs> Allah'ım ya. Çikolataya gitmiş omzunun içine saklanmış. <laughs> Tamam abla, kimse yemeyecek çikolatanı, merak etme, gidebilirsin ablacığım. Burayı da tamamladık fakat çok da başarılı değildik arkadaşlar. Başta bir tane suçlu kaçtı. Diğerinde de başta bir tane suçlu kaçtı. Allah kahretmesin. Evet sorgu zamanı. Egzotik hayvan. He, yılan ve yarasa kaçakçılığı bu, evet. Hey çok tatlısın diyor. La oğlum niye üstünde yarasa saklıyordun la? Bana bir söyle. Ben aslında bir vampirim. Bu yüzden yarasalar benim dostum. Sana dalga mı geçiyorsun? Bunu taşıyamazsın. Bunu uçağa sokamazsın abla. Onları da Barnabas. Ne yapayım oğlum ya? Üzgünüm Barnabas yani, yapacak bir şey yok. Bir dakika ne oluyor la? Ya serbest bıraktık galiba gene. Allah'ım ya kafayı yiyeceğim ya. Lan ne biçim polisiz, ne biçim polisiz ya. Her neyse yeni bir bölüm geldi arkadaşlar. Şimdi bir tane kaçak silah varmış sanırım. Onu yakalamamız gerekiyormuş sanırım. Bakıyoruz, silah milah yok bunda. Aa kılıç var lan, ne demek yok, kılıç var. Kanka bunu tutuklayın. Kanka atla şunun üstüne. <laughs> Tamam çocuğun üstüne atladılar. Oğlum var ya bir an göremiyordum. Tamam bunda bir şey yok, bunda bir şey yok. Geçebilirsin kanka. Bunda el bombası var, bu ne? El bombaları var. Stres çakı telefon falan var ama el bombası var. Atlayın şunun üstüne çabuk. Oğlum atlayın üstüne. Galiba tutukladılar arkadaşlar. Gayet iyi. <laughs> Evet üçüncü günün başındayız ve kahve içiyorum. Çünkü uykum var. Yani gün yeni başladı ve bir tane ninja gelmiş. Ben Benjamin Wood, kırk altı yaşındayım ve memleketim Costa Rica diyor. Oha. Tamam adı Benjamin Wood, kırk altı yaşında ve Costa Rikalı. Tamam geçebilirsin kankam, sıkıntı yok. Oğlum bir de memleket çıktı başımıza ya. Bu ne kanka?
Sanırım bunu hızlandırabiliriz de. Hayır, hızlandıramayız kanka. Bir de bana rüşvet veriyor he. Bir dakika, bu kesin var ya arkadaşlar, suçlu bu. Dandruf adı, tamam, otuz yedi yaşında, tamam, ve memleketi Amerika Birleşik Devletleri diyor fakat burada Yunanistan diyor. Kanka sen bana yüz dolar falan vermeye çalıştın az önce bir de. Yürü git lan buradan. Tutukla şunu çabuk oğlum, götürün lan bunu buradan. Evet, adı Kimberly Brown'muş, elli beş yaşındaymış ve memleketi Nijerya'ymış. Evet doğru, görüşürüz kanka, teşekkür ederiz. Evet işte birisi de pasaport verdi fakat kanka sen bana ismini falan söylemedin. Yani tamam da adın ne oğlum, söylesene. He, yüzünü seçeceğiz. İyi de benzemiyor mu? Bıyığı yok lan burada, doğru. Senin bıyığın yok lan. Normalde burada bıyığın var, resimde bıyığın yok. Yürü git lan buradan. Geç sonradan bıyığı çıkmış olabilir. Bu saçmaydı birazcık. <laughs> Evet, herkes soymuşuz ve bunun üstünde bomba çıktı. La oğlum gene mi güvenlik ya? Arkadaşlar güvenliği gönder deyince bu gidiyor. O yüzden ben demeyeceğim hiçbir şey ya. Yakalayacağız mı bunu acaba? Allah'ım ya, kaçtı gitti gene ya. Birini bir de rehine alıp kaçıyor bir de ya. Allah'ım bunu ne yapacağım ben ya? Abla senin şuranda sanırım bir ördek var abla. Abla ördeğin burada ne işi var? Gözünü seveyim ya. Yürü git abla ya. Plastik ördeği orada ne işi var ya? Aa, suçlu bir tane abi geldi. Tipe bak, bu abi kesin suçludur. Ee, kulaklık var ve tablet var arkadaşlar. Geç ya geç, uğraşmaya değmez lan, yürü git la. Evet buna bakıyoruz. Üstünde kılıç var ve şuriken var kanka. Sen ninja falan olabilirsin de. Yani bunların orada ne işi var Allah'ını seversen kanka ya. Bir de bu. Oğlum kılıç var arkadaşlar burasında. Oğlum sen anime misin lan yoksa? Niye millete saldırıyorsun lan? İç çamaşırı çıkmış bir de. <laughs> Tutukluyorum kanka seni maalesef. Kusura bakma yani, yapacak hiçbir şey yok. Yani ben de animeleri severim. Hatta üstünde Japonca şeyler var görmüş olduğu gibi ama yapacak bir şey yok. Ve burada bölümümüzün sonuna geliyoruz arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız sizden bu videoya en az üç bin like bekliyorum. Güzel bir like sayısı gelirse bu serinin devamı gelecek ve eğer hala abone değilseniz de abone olmayı ve beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.